Bayımlar kapıyı mı kırdılar? Yok kızım olur mu öyle şey? Dağ başı mı burası? Hazır mı çantalarınız? Hazır baba. Allah Allah nerede kaldı bu anneniz? Merak ettim şimdi ha. Hah neyse geldi. Dediğim baba maşuk. He? Maşuk baba maşuk. Buyurun Clinton babamız. Şşşt kapat çeneni. Patlatırma geveze. Bizim babamız Demirel. Hadi kızım. Kahvaltınızı yapın güzel güzel. Hadi baba sen git. Aferin. Abla oldu artık benim kızlarım abla. Aptal aptal. Sensin aptal. Güzel konuş ablalarına çakacağım bak ha. Anneniz de nerede kaldı? Kolay gelsin Dursun. Sağ ol Adem abi. Bizim patron kalkamadı galiba. Kalkmış kalkmış bak. Cafer abi günaydın. Günaydın. Ne haber pembe? Ya dursun şu cebini versene bir zahmet. Gülü merak et. Markete gitti gelmedi. Buyur abi. Niye gitti yenge markete Cafer abi? Uzun hikaye dur şimdi. Beceremedim. Nasıl çalışıyor bu? Numarayı söyle de ben çevireyim abi. 411. Geliyor geliyor aramayın. Hah, geldi sağ ol. Değmez abi. Nerede kaldın Gül? Çok merak ettim. Ne oldu? Cafer! Tayland'da deprem olmuş. Çıktı Baykuş. Başka bir derdim kalmadı. Sabah sabah bir taşıyacağım sana. Olmuşsa olmuş. Bana ne? Bana ne olur mu? Beş şiddetinde beş. Tamam. Meraktan ölecektim Gül. Vallahi neredeyse karakola gidiyorum. Anlat. Bastınız mı marketi? Yok be ne basması? Tatlıya bağladık. Anam tatlıya mı? Cafer! Ay patla. Beş şiddetinde dedim. Duydun mu? Duyduk duyduk. Oldu tamam. Beş. E Çocuklar markette. Babam geldi götürdü. Barıştık. Oh be yenge. Sultan hanım ne yaptı? Yengeç orada mıydı? İkisi de oradaydı. Kovdu ikisini de babam. Helal olsun. Gösterdi babalığını işte. Çocuklar ne yaptı? Kahvaltı yapıyorlar. Giydirdim bir güzel. Taradım saçlarını. Hı -hı. Bir bakayım şunlara. Hı. Cafer. Beş şiddetinde dedim anladın mı? Anladık anladık beş. Yani beş yiyeceğim şey abi. Yürü hadi yürü bekliyoruz. Yenge bozuk çalıyor ama Cemil abi. Kafamızda yiyeceğiz terliği. Yemezsin. Benim adım Cemil. Alırım komisyonunu bak ona göre. Şişe başına yüz. Tamam tamam anlaştık. Cafer abi düşündün mü bizim zaman işini? Yapacaksın değil mi bir şeyler? Yapacağız dedik ya penguen. Düşünüyoruz sabret biraz. Sağ ol abi. Yürü hadi yürü.